Zamanı en iyi nasıl değerlendirebiliriz? Zaman nakittir diyoruz, vakit nakittir diyoruz.
Evet.
Ama nedense kitap okumak için, faydalı işler yapmak için vakit bulamıyoruz. Ülkemizdeki okuma oranlarına baktığımızda diplerdeyiz tabiri caizse. Bir yerden bir bilgi edinmiştim, bir istatistiki bilgi. Şu anda bu istatistiki bilgi değişmiş de olabilir. Ülkemizde bir kişinin yılda ortalama bir kitap ya da yarım kitap, bir kitap bile değil okumadığına şahit oluyoruz. Japonya'da bir Japon'un, evet, bir Japon'un ortalama yılda 20-25 kitap okuduğunu da duyuyoruz.
O 100 kişiye bir kitap diye hatırlıyorum ben. Evet.
Neresinden bakarsanız bakın elimizde kalıyor bu konu. Zamanı en iyi nasıl değerlendirebiliriz? Zamanın hakkını nasıl verebiliriz? Bu ifade ettiğimiz mazeretleri, vakit bulamıyorum, kendime bu konuda vakit ayıramıyorum, çok yoğunum gibi sözlerin de ne kadar isabetli sözler olup olmadığını da yine sizin takdirinize bırakıyorum. Buyurun.
Evet. İki nimet var. İnsanlar onun kıymetini bilmezler. Birisi sağlık, birisi vakit olarak ifade ediliyor Efendimizin ifadeleriyle. Zaman tanziminde problemimiz var bizim. Millet olarak zamanı maalesef ciddi manada tanzim edemiyoruz. Lüzumsuz işlere bir iş var diyelim, ona kaç dakika ayırmamız lazım? 10 dakika ayırmamız gerekiyorsa ona belki bir saat ayırdığımız oluyor. Bir insanla 20 dakika muhatap olmamız gerekirse biz 50 dakika, belki 2 saat çene çalabiliyoruz. Bu da ne yapıyor? Zamanı israf etmemize sebebiyet verebiliyor. Her şeyden önemlisi bir insan okuyup araştırması gerektiğini, vaktini dolu dolu hale getirmesi lazım geldiğini bilmesi lazım. Allah bize bir ömür sermayesi vermiş. 24 saat vermiş. Bu 24 saati planlamamız gerekiyor. 8 saat, 10 saat çalışmaya ayırdık. Dünyalık işlerimize ayırdık. 7-8 saat ibadet ve ilim öğrenmeye ayırmalı. Kalan 7-8 saati de uykuya ve dinlenmeye ayırmak gerekir. Böyle bir planlama yaparsak Allah'ın izniyle hayatımız çok bereketli hale gelir. Aksi takdirde rotasız bir gemi gibi, hedefi belli olmayan bir geminin nasıl böyle nereye gideceği belli olmaz. Hayatımızda aynı şekilde bir hedef konmadıysa kişinin başarılı olması mümkün değil. Bugün Müslümanların en büyük problemi okumamak, araştırmamak. Bu olunca maalesef sıkıntılar yaşıyoruz. Gelişmede de sıkıntı yaşıyoruz. Dinimizi öğrenmede, mesleklerimizi öğrenmede, hassas olmada ne oluyor bu sefer? Eksik bilgilerle insanların karşısına çıkıyoruz. Bu bir mühendis olabilir, eğitimci olabilir, anne baba, öğrenci. Bakıyorsunuz okumadığından, araştırmadığından dolayı, zamanı iyi değerlendirmediğinden her şey yarıca. Çocuklarımız şu anda maalesef klasik soru soruyoruz. Hani sizin soru sorduğunuz gibi biz öğrencilere ben yazılı istiyorum. Çocuk bunu ifade edemiyor. Hocam diyor test sorsanız yaparım diyor bunu diyor. Ama siz diyor yazılı istediğinizden dolayı ifade edemiyorum. Okumayan insanların kendisini ifade edebilmesi mümkün değil. Kendini ifade edemiyorlar. Bir topluluk önünde konuşamıyor. Neden? Çünkü okumayan bir insanın, antrenman yapmayan bir kişinin rahat konuşabilmesi, mesleğini rahat icra edebilmesi mümkün değil. Bunda biz eğitimcilerin büyük vebali var bize. İkincisi anne babalarımıza. Kur'an'ın ilk emri oku. Hatta yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir kan pıhtısından yarattı. Bir hücreden, bir embriyodan yarattı. İnsana bilmediklerini öğretti. Kalemle yazmayı öğretti. Dikkat ederseniz ilk ayetler, Alak suresinin o ilk 5 ayeti okumayla, yazmayla ve insana dikkat çekerek bilimsel bilgiye Rabbimiz dikkat çekiyor. Orada bir embriyoya, bir zigota vesaireye dikkat çekerek bizim hayatı sadece ibadet yönünü değil, bilim yönünü de, bilimsel manada da ciddi araştırmalar yapmamız gerektiğini ilk ayetlerde görüyoruz. Fakat bunu okuyup yorumlamaya bağlı, anlamaya bağlı. Kur'an okuyacağız. Kur'an okumak da ayrı bir ibadet biliyorsunuz. Kur'an'ı da tam okumuyoruz. Kur'an'ın açılımı olan bilimleri de tam okumuyoruz. Mesleğimiz gene Kur'an'ın açılımı olan o meslekler Kur'an'ın açılımıdır. Allah'ın isim ve sıfatlarının tecellisidir. Bu açılımları da tam okumadığımızdan dolayı hakiki manada Müslüman olamıyoruz. Bu işi yapan gelişmiş ülkeler başarılı oluyorlar. Japonlar, Rabbim onları muvaffak ediyor. Bakıyorsunuz adamlar seyahatlerinde kitap okuyorlar. Okumaya önem veriyorlar. Okudukları şey öyledir böyle. Hiç bunların yorumunu yapmıyoruz. Avrupa'da aynı şekilde, Amerika'da aynı şekilde. Beğenmediğimiz insanlar, belki inanç noktasında beğenmiyoruz fakat o Kur'an'ın evrensel değer dediğimiz o değerlerine sahip çıktıklarından dolayı Allah onları başarılı kılıyor. Bizler de inşallah bu hususta hassasiyet gösterirsek, zamanımızı verimli kullanma adına, çünkü bundan da hesaba çekileceğimizi çok iyi bilmemiz lazım. Vefat ettiğimizde kabirde ilk hesaba çekileceğimiz hususlardan birisi, ömrünü nasıl ve nerede tükettin? Ömrümüzü acaba beyhude, badeheva mı tükettik, yoksa onun içerisini dolu dolu hale mi getirdik? Bunu muhasebesini yaparsak, hayatımızın muhasebesi gerçekleşirse her insan kendi hayatında, inanıyorum ki ben zaman tanzimi en güzel şekilde ortaya çıkmış olur. İbadet hayatımızın mutlaka planlanması, dediğim gibi işimiz ne kadar çok olursa olsun günde Rabbimiz en azından abdestle beraber bir saat 5 vakit namazı eda etmeye kifayet eder. Buna dikkat edecek. Çoluk çocuğuna vakit ayırmayı bilecek. Nitelikli vakit geçirecek. Telefonda, televizyonda vesairede değil. Aynı odada bulunup evladıyla muhatap olmama gibi bir şeye karşılaşmaması lazım. Bir diğer husus, yatma kalkma saatlerini belirleyecek. Nasıl Efendimiz yatsı namazından sonra hemen yatmış ama gece kalkmış, ibadetini yapmış. Belki bir Müslümana, yani peygamberlere gece namazı farz olduğu gibi bize direkt farz denmemiş ama onların yolunda olmak için kalkıp gece Rabbi ile buluşma, o seccadeye alnını sürebilmek ahireti kazanması adına da büyük bir öneme haizdir. Zaman tanzimini kişi iradesiyle yapacak. İrade olan her şeyin sevabı çok büyük.
Zamanı insanlığın hayrına olabilecek şeylerle de değerlendirebilmek, hakkı, hakikati anlatma noktasında, iyi ve faydalı şeyleri paylaşma noktasında da muhataplarımızla zamanı iyi değerlendirebiliriz. Dünyadaki tüm yatırımcıları ülkemize çekebilecek yetenek ve kapasitede bir insan olduğunu düşünsek, O insan alkışlanıyor, herkes gıptayla bakıyor. Nedir bu insanın başarısı nedir diye etraftaki insanlar merak edip soruyorlar. Dünyadaki tüm yatırımcıları ülkesine çekmeyi başarmış, onları ikna etmiş, ülkesine de büyük bir katma değer sağlamış bir insan. Şu an işte o alkışlanan insan böyle bir özelliğe, niteliğe sahip bir insan. Diğer tarafta da bir insana hakkı hakikati anlatarak o kişinin kalbinde, gönlünde iman ateşinin yanmasına vesile olmuş, hidayetle buluşmasına vesile olmuş bir insan. Her ikisini yan yana getirdiğimizde kıyas kabul etmez normal şartlarda. Biz nedense anlatma konusunu, paylaşma konusunu, doğruyu, gerçeği insanlara ifade etme konusunu daha önceki bölümlerde de ifade ettik. Emri bil maruf nehy anil münker, iyiliği emretme, kötülükten sakındırma. Zamanımızın bir bölümünü de insanların hayrına, iyiliğine olabilecek şeylerle geçirebilmek, zamanı onlarla paylaşabilmek dediğimizde ya, önemsenmez, kulak arkası edilir. Ama maddi konular gündeme geldiğinde bir numara olursunuz. Size insanlar madalya takmak için, ödül vermek için sıraya girerler adeta. Ama dünyadaki tüm yatırımcıları ülkesine çekmeyi başarmış bir insanın gördüğü taltif, takdir bir tarafa, bir de bir insanın kalbinde, gönlünde iman ateşinin yanmasına vesile olmuş, Allah tanımasına vesile olmuş bir insanın Allah katında kendisine atfedilen değer. Güneşin üzerine doğup battığı her şeyden daha hayırlı bir iş yapan bir insan, bir kişinin kalbinde iman ateşinin yanmasına vesile olmak böylesine kutsi, böylesine yüce, böylesine ulvi bir şey. Bir önceki örnekte o yatırımcıları çekmeyi başarmış insanın gördüğü takdire bakıyorsun. Bir de bu hizmeti gören insanların şu anda yaşadıklarına bakıyorsun ve anlamlandıramadığın, izah edemediğin şeyler ortaya çıkıyor. Burada Allah'ın vermiş olduğu sesle şu anda bir et parçası konuşuyor. Allah konuşana değil konuşturana bak.
Evet.
Binlerce insanın gönlüne, kalbine ulaşıyorsunuz. Farkında olmadan kimlerin kalbinde bir güneş açıyor, kimlerin yüreğinde bir kıpırtı oluşuyor onu bilemiyoruz.